Merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün evde donat nasıl yapılır onu paylaşacağım sizlerle. Malzemelerimizi hazırlamakla başlayalım. Yoğurma kabıma 1 su bardağı süt, yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağ, 1 su bardağı ılık su, 1 tane yumurta, 1 fiske kadar yani çay kaşığının ucuyla tuz, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 paket yaş maya ve 3 yemek kaşığı şekerimi de ekleyip bunu önce bir çırpma kabıyla karıştıralım. Çırpma telimizle iyice karıştıralım ki malzememiz pürüzsüz bir hale gelsin. İyice karıştırdıktan sonra arkadaşlar unumu eklemeye başlıyorum. Unumu yavaş yavaş ekliyorum ki hamurum daha dikkatli olsun. Cıvık bir hamur olması gerekiyor. Katı bir hamur olmasın. Yavaş yavaş ekliyorum. Bu şekilde. Yaklaşık benim 5 bardak kadar unum var. Tabii un kalitesinden fark ediyor. O yüzden siz daha kontrollü ekleyin. Gördüğünüz gibi hamurum katılaştı. Artık kaşığı çıkarıp elim devreye girecek. Elimle yoğurmaya başlıyorum bu şekilde. Hem katılığını, cıvıklığını daha kontrol ediyorum elimle. Gördüğünüz gibi hala aslında hamurum cıvık bir hamur. O yüzden biraz biraz elimle un katıyorum. Bu şekilde benim yaptığım gibi yavaş yavaş ununu katarsanız hamurla hiçbir sorun yaşamazsınız. İstediğiniz bir kıvamda hamur olur. Eğer hamurumuz katı olursa arkadaşlar hamurumuz çok güzel kabarmaz, donatlarımız sert olur. Hamurum tam kıvamını aldıktan sonra yoğurma kabım da kırıldı arkadaşlar. Galiba nazar çıktı. Başka bir kaba aldım hamurumu. Şimdi bu şekilde hamurum tam kıvamını aldıktan sonra üzerine bir streç film de olabilir, naylon da olabilir, poşet de olabilir. Bir temiz bir bezle de tekrar örtelim. Bir saat kadar dinlenmeye bırakalım. Arkadaşlar bir saat dinlendirdim ben. İsterseniz siz daha da fazla dinlendirebilirsiniz. Vaktiniz varsa biraz daha fazla bekletebilirsiniz.
Ben sadece 1 saat kadar dinlendirebildim. Gördüğünüz gibi hamurum katı bir hamur değil, cıvık bir, ele yapışmayan aslında güzel bir hamur oldu. Gördüğünüz gibi elime yapışmıyor. Bu şekilde eğer katı yaparsanız dediğim gibi donatlarınız çok kabarmaz, hem sert hem de içi yağ çekmiş olur. Hamurumu ikiye ayırdıktan sonra önce birini yapacağım, sonra daha kolaylık olsun diye sonra da diğerini yapacağım. Bir parmak kalınlığında oklava yardımıyla açtım hamurumu. Bir bardak yardımıyla da kesiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tekrardan ortalarını bir aparatla veyahut da kapakla ne bulabilirseniz onunla da tekrar bir delik açalım ortalarına. Benim böyle bir aparatım vardı, onu kullanmak istedim şimdi. Ama siz herhangi bir şeyle açabilirsiniz deliğini. Bu şekilde ortalarındaki hamurları ve kenardaki hamurları tekrar açıp yapacağım. Isınmış yağımın içerisine tek tek atalım. Arkadaşlar eğer ki hamurunuzu daha fazla bekletirseniz bu şekilde örtüye yapışacaktır. O yüzden yağlı kağıt üzerine koyun, şekillerinin bozulmaması için kağıt yardımı ile yağın içine atarsanız şekli bozulmaz. Ama benim yaptığım gibi sadece birer saat bekletirseniz kolaylıkla şekli de bozulmadan elinizle yağımızın içine koyabiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi bir saat beklemesine rağmen çok da güzel kabardılar. Şimdi donatlarımın çikolatasına geldi sıra. Hamurları kızardı. Biraz bekledikten sonra ön sıcaklığı çıktıktan sonra benmari erittiğim çikolatalarıma bu şekilde batırıyorum. İsterseniz beyaz çikolataya da batırabilirsiniz. Ben beyaz çikolatamın içine biraz pembe, biraz da sarı boya kattım, gıda boyası ve pembe ile sarı da yaptım. İç dokusunu da göstermek istiyorum size. Bu şekilde gördüğünüz gibi içine hiç yağ çekmedi, sıfır yağ.
Yağ çekmeyen harika bir hamur. Donatlarımı bu şekilde yaptım arkadaşlar. İstediğiniz gibi üzerinde süsleyebilirsiniz. Birazını pembe, birazını sarı, beyaz çikolatamın içine gıda boyası katarak bu renkleri elde ettim. Diğerlerini de sade çikolataya batırdım ve arzu ettiğim gibi süsledim. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Arkadaşlar videomu bu aşamaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.